Herkese merhaba. Bu videoda özetle işletme profilinizde yayınlanmayan veya onaylanmayan düzenlemelerin sebeplerini ve olası çözümlerini ele alacağım. Yeni gelen güncellemenin ardından Google'da birçok bölümde yenilikler oldu. Aslında bu yenilikler politikaları daha iyi anlamamıza yardımcı olmak ve süreci hızlandırmak adına yapılıyor. Biliyorum birçoğunuz bu tarz ihlallerle karşılaşmak istemiyor fakat bunun çözümü çok basit. İhlal edilen politika işletme profilinin birçok bölümünde olabilir. Bu videoda politika ihlali yüzünden yayınlanmayan bir yorumu ele alacağız. Aslında burada gördüğümüz şey hem yorum hem de yoruma gelen cevap politikaları ihlal etmiş. Sorunu çözmek için itiraz etmeden önce hangi politikadan etkilendiğini veya ona uygun başlığı bulmalıyız. Ve sonrası çok basit. Bunun için içerik politikasını göster diyerek ilgili sayfaya ulaşıyoruz ve yorumda ihlal ettiğimiz başlığı bulmamız gerekiyor. Yorumda da gördüğümüz gibi anlaşılmayan ve tekrar eden içerik yüzünden yayınlanmadığını kolaylıkla görebiliriz. Peki bu sorunu düzeltmek için ne yapmalıyız? Bazen güncelleme yayınlarken veya fotoğraf yayınlarken de politikayı ihlal ettiğimizi görebiliriz. Bu durumda öncesinde içeriği düzenleyip itiraz etmemiz doğru olacaktır. Çünkü içeriklere itiraz hakkımız yalnızca bir defa ile sınırlı. Aslında büyütülecek bir şey yok, yayınlanmayan içeriği silmek mümkün. Önemli olan politikalara uygun içerik yayınlamak. Umarım video faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.